Vallahi billahi ya, şaka gibi. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
İnanılmaz bir şey ya.
üç saniye başladı başladı Onur.
E, sıfır sıfır olacak ya. sıfır sıfır bir otuz saniye geçsin hiç olmazsa.
Evet.
Çünkü yayını açıp kapadık ikimiz de.
Ha evet, bekleyelim yani şu anda.
Yarım dakika geçsin yani. Hiç olmazsa yarım dakika geçsin, insanlar toplansın.
Tamam kardeşim, tamam.
Ee, birbirimizin sesini kapatalım. Olur mu?
Tamam. Evet, burada ama sesini kapatma butonu kalkmış galiba, yok.
Yok, P K gelince gelecek o.
Tamam.
P K gelince e, şu an kaç saat? Tam olarak sıfır sıfır. Tamam, yarım dakika daha bekleyelim. Yani yarım dakika.
Cigerim hoş geldin Truva.
otuz saniye daha bekleyelim.
Az daha sabır.
Ee, başlatacağım hemen.
Seni burada görmek güzel. Onurcuğum bu arada kardeşim özellikle seninle biz yeni tanıştık.
Evet.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Senin gibi bir kardeşimle bugün yensem de yenilsem de yan yana görünmek benim için mutluluk verici, gurur verici.
Aynı şeyler benim için de geçerli. Zaten
Saygı, sevgi ve yani saygı ve sevgi çerçevesinde olacak olan bu yarışta sana ve seni destekleyen tüm ailene başarılar dilerim.
e, biz de
Bundan sonraki süreçte de seninle dostluğumuz, kardeşliğimiz devam etsin isterim şimdiden.
eyvallah.
İnşallah herkese örnek olacak bir şekilde keyifli bir yarış olur bizim için.
İnşallah. Biz de aynı şekilde aynı.
Zaten biz ikimiz de bu finale kalarak kendimizi kanıtladık. Ailemizin gücünü gösterdik. Yani benim için bugün burada olmak zaten gururdu.
Başlayalım mı? Hazır mısın?
Tabii nasıl istersen. Keyifli yayınlar dileriz.
Allah.
Başarılar.
Bir dakika. Aynı anda bastık. Oldu mu?
Oldu.
Evet. Kısıyorum sesini abi. Eyvallah. Evet arkadaşlar. Yani söyleyecek bir söz yok çok fazla. Ya bismillah diyoruz artık. Karşı taraf gördüğünüz gibi. Nurullah! Nurullah eyvallah kardeşim. Karşı taraf gördüğünüz gibi varmış gibi yaşadık. Varmış gibi yaşadık. Ne oluyor lan, ne oluyor? Evet arkadaşlar, kızımı çok özledim. Kızımı çok özledim. Arkadaşlar otuz yedi bin kişiyiz. Ya derdimize derman ya kaddimize ferman. Ulan P K başlayalı bir saniye oldu lan. Biyolendi geldi, Biyolendi. Biyolendi hoş geldin Biyolendi. Biyolendi hoş geldin.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır, varsın olsun be, halimizi bir tek Allah bilsin be, ben varım yanında,
Boss Berlin. Vay helal olsun Boss Berlin.
yalnız değilsin.
Biyolendi.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Biyolendi helal olsun sana Biyolendi. Allah razı olsun. Varmış gibi yaşadık. Biyolendi helal olsun. Ulan bütün dünyayı toplamışlar. Bu ne lan? Biyolendi helal olsun sana Biyolendi.
Ne çıkar bu kavga bizi de yormuş. Sırtımızda hançer yarası varmış. Gözlerim kararmış, saçım ağarmış. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Biyolendi helal olsun Biyolendi. Mazlum abi neredesin Mazlum abi? Mazlum abi hoş geldin. Neredesin? Abi vur. Vurun abi. Ezmeye çalışmak yoktu he. iki milyon jeton atmak öyle mi? Mazlum abi vur. Vur abi vur. Bu nasıl dostluk P K'sı lan? Mazlum abi vur. Adamsın adam. Mazlum abi. Efendi abi. Zafer yasa, zafer yasa abi vurun. elli sekiz son bir dakika abi. Son bir dakika. Abi son bir dakika. kırk beş saniye. Mazlum abi.
Abi son otuz saniye. Abi vurun. Allah kahretsin. Abi. Bombacı Mülayim abi vurun. Yetişmedi abi, yetişmedi. Zafer Yasa yetişmedi. Zafer Yasa yetişmedi. Zafer Yasa yetişmedi. Yetişmedi. Kızımı çok özledim. Yetişmedi. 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 Yetişmedi arkadaşlar. Yetişmedi. Yetişmedi. Mazlum abi. Aytekin abi. Zafer Yasa. E, King Dede. Sadece kızım için. Bombacı Mülayim. Varmış gibi yaşadık. Yaman. Nurullah Çimen. Hacı Gülen. Abi yetişmedi. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Yani genel toplamda bire geçmemiz lazım şu anda. Düşmüyor mu? Düşmüyor mu şu anda? elli iki bin kişi. Şu anda bu hediyeler geç mi düşüyor? P K, P K'ya niye etki etmiyor? Niye etki etmiyor bunlar şu anda? Hayır şeye, ana sıralamaya. Ana sıralamada kalmış durumda şu anda. Önceki hediyeler mi onlar? Ha, önceki hediyeler geliyor. Önceki hediyeler geliyor. Kim atmış orada? Ateşoğlu mu? Ateşoğlu bir milyon jeton atmış. S D beş yüz jeton atmış. Bay Mahmut. Hepsi orada. Hepsi orada. Bombacı Mülayim. Ha, hepsi şu an bu gelenler sonradan gelenler değil mi? Tekrar adlarını okuyayım herkesin. Bunlar sonradan gelenler. Sonradan gelenler. Evet, evet, evet.
Ee, tebrik ediyorum.
Duyamıyorum seni Onur.
Aç aç. Abi aç. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum Alex.
Duyamıyorum seni. Sen beni duyabiliyor musun?
Duyamıyor musun hala? Duyabiliyorum ben seni.
Ben seni duyamıyorum.
Sesimi açman lazım.
Kapatayım geri gelelim mi?
Yukarıdan sesimi açman lazım.
Yok. Yani ben... Ha şimdi geldi Onur. Teşekkürler.
Ee, tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ama şimdi bir dürüstçe konuşalım baştan. Çok dostça bir P K olmadı giriş tarzı olarak.
Evet.
Çünkü birdenbire e, bir milyon, iki milyon patır kütür bayağı sağlam hazırlanılmış. Birazcık böyle e, sert oldu. Konuştuğumuz gibi olmadı yarış öncesinde yani seninle. Dostane bir konuşma yapmıştık, samimi. Şimdi ben baktığım zaman senin bir art niyetin olduğunu düşünmüyorum gerçekten. E, ama böyle birdenbire iki milyon, üç milyon jeton girince Ateşoğlu falan oradaydı galiba bir milyonla. Birazcık böyle e, şey oldu.
Evet geldi. Benim için de
Sürpriz olmuş olabilir. Doğrudur, bilmiyorum.
bu rakamları ben Ateşoğlu'ndan ummuyordum.
E, yani bizi gören kredi çekiyor. Bizde öyle genelde. Sıkıntı yok. Tebrik ediyorum. E, yapacak hiçbir şey yok. Şu anda Hugo benim yarışıma gelemedi biliyorsun, en büyük destek.
Biliyorum, biliyorum.
Hugo'nun gel-
Biliyorum, benim destekçim de büyük vurmadı bu akşam.
Evet. Ne yazık ki Hugo gelmediği için ama Violende abi, Mazlum abi, Zafer Yasa, King Dede, işte kızımı çok özledim, Bombacı Mülayim varmış gibi yaşadık. Power, herkes buradaydı.
Bay Yargı da büyük vurmadı. Size söz verdiği gibi üç yüz K attı.
Doğrudur ama işte yani böyle sen benim anladın demek istediğim şey.
Benim en büyük destekçim bu akşam Bay Yargı'ydı.
Birazcık
Ve o vurmadı.
evet. Bizimki de Hugo'ydu. Yani benim en büyük destekçilerim işte Juventus'tur, Hugo'dur, Atıf abidir, İlhan abidir. Aldıkları ortak bir karardan dolayı gele Evet.
Evet, benim de sevdiğim abilerim, dostlarım, kardeşlerimdir onlar.
Evet. Ne yazık ki gelemediler.
Onlar buraya da atmadı ama Onur.
Şimdi bu şampiyonun belirlenmesi toplam alınan P K ile mi oluyor yoksa bugünkü P K ile mi oluyor?
Bu geceki P K ile diye biliyorum.
Peki seni tebrik ediyorum o zaman Alex.
Çok teşekkür ederim. Hani benim hiçbir art niyetim yok. Seni de rahatsız edecek bir kelime ağzımdan çıkmadı buradan.
Yo benim de çıkmadı ama sen beni anladın hissettiğim şeyi şu an.
Ben bugün her şey bir tarafa seni kazandım. Seninle bir dostluk kurduk.
Eyvallah. Yo Ateşoğlu'yla da dostluk kuracağım. <laughs> Ateşoğlu benim e, tek kelime iletişimimin olmadığı, tek kelime bir sorunumun olmadığı birisiydi. Bana da telefon açıp benimle yarışmak isteyen birisiydi zamanında. Senle demek ki arası çok iyi herhalde.
Ya,
Çok eski de tanırım Ateşoğlu'nu bu arada.
ben şöyle söyleyeyim sana. Ben TikTok'a ilk girdiğimde bütün ailemi alıp Onun büyük, en büyük yarışına gitmiştim.
Beklemediğim yani.
Bir vefa borcu vardı bana. Ama bugün bu kadar ödeyeceğini ben yemin ederim bilmiyordum.
Ee, yani şimdi tabii benim yayınım elli bin kişi olunca Ateşoğlu da vefa borcunu ödemeyi düşünmüştür mantıklı.
Demek ki, demek ki o da buraya platforma büyük dönmek için yaptığını düşünüyorum şu an bu hareketi. Çünkü ara vermişti.
Benim huyum var Alex, yapmam lazım. Kusura bakma, bir P K'da atabilir miyiz?
Ne demek kardeşim benim ya, buyur.
Ben bir seni yenmeden rahat edemem ya.
Bu sefer ama beni durdurduğunuz yargıçlarım da vurabilir.
Benim çok pis bir huyum var biliyor musun? Yenmem.
Tamam, durdurduğunuz yargıçlarım da sahneye çıkabilir.
Ama benim Hugo abim burada değil şu anda.
Mesela Bay Yargı da vurabilir.
Hugo abim burada değil.
Tamam. Ha, o, ya o zaman yapmayalım. Hugo abi geldiğinde ezin beni, ben durayım böyle.
Hayır, Hugo abi geldiğinde senin yargıçların gelebilir.
O zaman bizden kimse vurmasın, sen kazan kardeşim.
Yolende abi. Hayır hayır. Hayır. Şöyle yapalım. Şimdi bak. Bir şey söyleyeceğim. Yolende, Yolende abi, Yolende abi bir gün önceden haberdar oldu. Mazlum yüz bin seksen altı dün benim yayınıma gelip haberdar oldu.
Zaten bir gün önce açıklandı.
Zafer Yasa e, jeton atamıyor. Bak bunlar, şunu söylemek istiyorum. Bu bir ön hazırlığı olan bir P K gibi geldi bana birazcık.
Bir gün oldu bunun açıklanalı.
Soralım. Bir gün hazırlık mı bu?
Bu bir gün, zaten bir gün önce açıklandı bu.
Tamam, hayır hayır ama benimle karşılaşacağını büyük ihtimal tahmin ediyorlar.
Onurcuğum, bu sen de bir gün önce biliyordun, ben de bir gün önce biliyordum bunu.
Bu yirmi dört saatlik bir hazırlık mı? Gerçekten.
Ne, yani bu ne zamandan önce olabilir?
Helal olsun. Yok, ben şeyi söylüyorum. Şimdi e,
Yani bu arada ben seninle yarışacağım daha bir gün oldu Onurcuğum. Sen söylediklerinin farkında mısın?
evet evet evet. Şunu söyle.
Bir günlük hazırlık mı diyorsun? Yok, biz geçen seneden plan ettik bunu.
<laughs> Ateşoğlu Ateşoğlu jetonları nasıl?
Yani şu anda bunu Ateşoğlu'na, bunun faturasını bana kesemezsiniz.
Hayır, sana geçmiyorum. Ben
Neden yaptığını birazdan ortak yayına alayım, ondan dinleyin.
senle biz artık dostuz. Sıkıntı yok.
Tamam.
Problem yok. Sen bana hiçbir kötü bir şey söylemedin. Ben de sana kötü bir şey söylemedim. İlk lafım seni tebrik etmek oldu.
Evet de diyorsunuz ki bunun uzun zaman önce mağaza, dün mağaza, <laughs> benim seninle ya- yarışım olacağım dün. Bunu ben seni seçmedim.
Eyvallah.
TikTok seçti.
Tam şey yazmaya başladılar. Yenildin tamam ya. <laughs>
Bence de yenildin tamam ya.
Yenildin tamam ya yazdılar. Yenildin tamam, yenildin tamam. Alex, Tülay Bülbül sıradaydı. Tülay Bülbül'le yapacaktım ama seni bir numaraya yazıyorum şu anda. Seni bir numaraya yazıyorum.
Ben bir daha seninle büyük yarış yapmam. Ben hiç kimseyle yapmam. TikTok çıkarırsa ben yaparım.
Yok, bir P K atarız ya bir gün.
Tabii şimdi atalım, buyur.
Yok yok, şimdi atınca bu şey oldu artık. Acıma P K'sı. Çocuğun gönlü olsun P K'sına yokum artık.
Yok.
Ya ben sana her gün gelir yenilirim.
Eyvallah. Estağfurullah.
Yeter ki sen iste.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum Alex'cim.
Seni canı gönülden tebrik ediyorum.
TikTok'tan da hazır kalabalık TikTok.
Biz birlikte kazandık bu akşam.
Eyvallah.
Ben senin de senin ailenin de büyüklüğünün farkında yayıncıyım.
Eyvallah.
Merak etme kardeşim.
Allah razı olsun. Sen, ben sadece TikTok'a şunu söyleyeceğim. Bir günde bir hediye siz parmak yarışı yapsınlar da böyle açık ara birinci olayım ya.
Onda sen herkesi parmaklarsın.
Şu an seyrediyorlar. Bir tane böyle düzenli.
Ben seninle parmak yarışına gelmem.
Kendine iyi bak. Eyvallah. Kendine iyi bak kardeşim. Görüşmek Eyvallah.
Allah'a emanet ol. Keyifli yayınlar.
Oo. <clears throat> elli bin kişinin içinde tekrardan Mazlum bin seksen altı, Biolendi, Aytekin abim, Zafer Yasa, King Dede, Kızımı çok özledim, Varmış gibi yaşadık, Power'da Derbeder, Nurullah Çimen, Hacı Gülen, Yargıç Beretta, Demir Ezgür, Dero, Jeff. Gördüğüm herkese teşekkür ediyorum. Burada gördüğüm. Ee, şimdi bu bahane gibi gelecek biraz ama benim şampiyonluğum sağ tarafta yukarıda. Türkiye'nin en çok izlenen yayıncısı olmak şu anda. Halihazırda platformda elli bir bin kişi. Ee, tabii ki ben sinirli ve agresifleşebilen bir adamım böyle durumlarda. Yenilmekten nefret ediyorum. Haz etmiyorum ama gördüğünüz üzere en iyi destekçilerim, en iyi abilerim, en kuvvetli olan kişilerden sadece bugün sayılı olarak adını okuduğum işte Biolendi abi, Mazlum abi, Zafer Yasa gibi, King Dede gibi, Kızımı çok özledim gibi yaklaşık dört beş kişi bugün katılabildi yayınıma. Ee, diğer abilerim katılamadı. Beklemiyordum açıkçası. Yani kaybetmeyi beklemiyordum. Bu tabii ki benimle alakalı bir durum. Kaybetmeyi beklemiyordum. Biraz hazmedemedim yani kaybetmeyi. Bu benim huyum yani. Sinirli oluyorum birazcık ama e, sağ taraftaki en yukarıda, en yüksek izlenme benim olduğu için problem yok. Yani problem yok arkadaşlar. Hasan yaktı bizi. Ateşoğlu, Ateşoğlu ile alakalı konuşmam gerekirse ismini zaten yeterince geçirdi burada sağ olsun. Kendisi daha önce benimle yarışmak istemişti. Ben yarışma teklifini kabul etmediğim için Kekeç Kenan'la yarışmıştı haliyle. Ee, belli ki o zamandan kalma bir hırsı olmuş Ateşoğlu'nun. Benim hiç kendisiyle bir muhabbetim olmadı. Kendisi hırs yapmış. Gelmiş bir milyon K atmış tek başına. Ee, atsın, problem yok. Diğer atanları tanımıyorum. Diğer atanlar kimse. Diğer atanlar kimse tanımıyorum. Ama şuna birazcık sinirlendim.
Hugo abiye verilen bir söz vardı. Hugo abi katılamayacağı için. İlhan abiye verilen bir söz vardı. İlhan abi katılamayacağı için. Atıf abiye verilen bir söz vardı. Atıf abi katılamayacağı için. Biz Onur'un yanında olmayacağız. Dostu dosta kırdırmayacağız. O yüzden e, dengeli bir P K kurun. Çok yüklenmeyin. Patır patır atmayın. Bir saniyede altı yüz K atmayın diye bir söz verilmişti. Alex'in de haberi yok belli ki bundan. Bu söz tutulmadı. Ee, yani bu söz tutulmadı. Ben bu yüzden çok sinirli ve şaşkınım. Demek ki ben gerçekten bu platformda çok büyük bir isim yapmışım sizin sayenizde. Beni gören bana bunu yapmak için can havliyle bana saldırmış. Yani bu, bu yarışa Atıf abinin, İlhan abinin, Biolende abiyle, Mazlum abiyle, Zafer Yasa abiyle, bugün yayına gelen abilerle beraber girdiğini düşünseniz arkadaşlar. TikTok Türkiye rekoru kırılırdı toplu yani. Toplu Türkiye rekoru kırılırdı. Bizim abilerimiz burada yalnız kaldılar yani. Yalnız kaldılar. Yalnız kaldılar burada. Mazlum abiyle dün tanıştık yani tesadüfen. <clears throat> Dur kardeşim dur. Şu an kimseyi almayacağım. Sizle baş başa konuşmak istiyorum. Dostu dosta kırdırmamak için vermemişlerdi. Yani şimdi şu an bari en iyi bir olalım desem. <laughs> Abi ben gece uyuyamam, en iyi bir olabilir miyiz şu an diyeceğim de adamlar onu da vermezler bize artık bu saatten sonra. Yani benim yapım bu Tayfun, ben geceleri uyuyamıyorum. Sinirim bozuluyor. Yani sinirim bozuluyor. Geceleri uyuyamıyorum. Ee, herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hepinizden, burada olan bütün herkesten, bir asa atanından en büyük desteği veren, adlarını defalarca okumaya çalıştığım abilerime kadar. Adlarını eksik okuduysam tekrar okumak istiyorum. Mazlum abi, Biolende abi, Zafer Yasa, King Dede, Kızımı Çok Özledim ailesi, Varmış Gibi Yaşadık, Hacı Gülen, Power Debir, Power Derbeder, onu okuyamıyorum, Nurullah Çimen, Boss Berlin, Yargıç Baretta, Demir Özgür. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Tekrar tekrar. Yani burada Alex'in bir suçu yok. Ama e, ben bu P K'yı Alex'in nezdinde söylüyorum. Alex çok saygılı, düzgün bir adam olduğunu gösterdi. Ama ben Ateşoğlu'nu ee, böyle yazıyorum bugün.
Bu platformda bundan sonra ben Ateşoğlu'nu böyle yazıyorum. bir milyon jeton Onur Sermik'e karşı. Ne kimmiş ya? Zamanında seninle yarışmadık diye mi? Ne kimmiş ya? Ateşoğlu'nu böyle yazıyorum. Evet abi. Çok teşekkür ederim her şey için. Ee, yayınımıza devam edelim kaldığımız yerden. Tabii ki birazcık hastayım ve neşem kaçtı. Ben çünkü kaybetmeyi sevmiyorum. Kutlama yapacaktım sizlerle beraber. Canımız sağ olsun. Yayınıma devam ediyorum ve kaldığım yerden başlıyorum şu anda müziğimi bulup. Evet evet abi, müziğimi bulup başlıyorum. Şimdi P K'ya bir